Hepinize bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Çöp Adam Savaşları oynayacağız arkadaşlar. Bugün de böyle yapacağım. Sizden tek isteğim videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi bir girdik oyuna. Bugün turnuva mod yapacağım arkadaşlar. Evet, turnuva moda girelim. Normali seçelim. Bugün de turnuva mod yapacağım arkadaşlar. Sizden tek isteğim videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizin için çok emek harcıyorum. Lütfen. Şunları yükseltelim. Yüksel. Yüksel. Bugün de arkadaşlar şu kostümleri değiştim arkadaşlar ben de artık. Bunu da yapalım. Tamam. Evet. Şunu. Evet, 3 tane şey aldık. 3 tane de kılıççı aldık arkadaşlar. Bunlar bizden önce başladı ama biz hemen saldırmak istiyorum ben. <clears throat> Arkadaşlar ben sizin için bir şey denemek istiyorum. Hatta ayakla deneyeceğim arkadaşlar. Şu devin şimdi ben şu ayağımla vuracağım. Aa bakın, ok atıyorlar. Bakın. Görüyorsunuz ki biz de saldıralım bari. Biz hemen saldıralım. Saldırın. Saldırın. Çabuk olun. Çabuk olun beyler, saldırın. Kazanacağız zaten birazdan. Ayakla vur, hepsi gitsin. Evet, bir kişi daha oldu. Düşman mecbur takviye çağırdı arkadaşlar. Bu sefer de yine o devden geldi. Beni yeniden öldürüyorlar arkadaşlar. Benden daha kalmayacak herhalde. Evet, öleceğim herhalde. Ben yeniden öleceğim. Evet, öldüm. Beyler hızlı saldırın. Çabuk olun. Biz kazanacağız. Evet, bir dev öldü bizden. Siz hemen saldırın. Hadi. Kazanacağız. Evet, kazandık. Evet arkadaşlar. Şu anda bir kişiyle daha savaşacağız şimdi. Bu sefer kızla. Bugün de ben böyle bir video çekmek istedim arkadaşlar. Sizden tek isteğim videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizin için emek harcıyorum. Ya bu neden kız ya? Şunları yükseltelim. Bugün arkadaşlar şu okçuyla Sperton'un kostümlerini değiştim arkadaşlar. Evet, geldi ya. Sperton'un kostümü çok kötü oldu. Evet, 4 tane kılıççı adam aldık. Bu da ok heykelini almış. Bizde ise Sperton heykeli var arkadaşlar.
Hadi beyler, hadi. Şimdi böyle de bekleyeceğiz ama. Arkadaşlar acaba diyorum ben saldırsam mı saldırmasam mı bilmiyorum ama istiyorum. Baksanıza yani şu an devam etmiyor yani. Tam bir iki adam daha gelsin öyle saldıralım arkadaşlar biz. Çünkü daha altınımız kalmadı. Evet. Hadi beyler, hücum. Ata deyince hemen hücum oluyor. Evet, bir kişi daha gelmiş bizden. Şöyle biz daha bir tane daha kılıççı alalım arkadaşlar. Evet, hadi okey, kendini yıkın. Hadi çabuk olun, sakın ölüm demeyin. Tamam. Evet, bir kişi bizden öldü ve o da takviye çağırdı. Takviye çağırdı. Kazanacağız herhalde. Çok hızlı çalışıyorlar çünkü. Hadi. Hadi hadi şu okçuyu da biriniz öldürün. Madencileri öldürün. Şunu da ben alayım. Aa evet, kazandık. İkinciden de kazandık. Bu kızı da yendik. Profil resmi çok kötü olmuş ya. Evet, şimdi bir kişiyle daha savaştıktan sonra taçımızı alacağız herhalde arkadaşlar. Oğlum bu ne ya? Şunları yükseltelim. Tamam, aldık. Şimdi bakalım. Evet, bizim şu heykele ulaşmamız için şu kayayı yıkmak lazım arkadaşlar. Onu da ben halledeceğim. Bize saldıralım bari. O zaman daha iyi olur. Niye olmuyor? He. Siz saldırın bari, ben de şunlara bakayım. Onlar da şimdi arkadaşlar okçu alacaklar. <clears throat> Çabuk olun beyler. Şuradan bir tane şey mi alsam diyorum ya. Şu madenciyi çalıştırayım da. Arkadaşlar bu arada yani söyleyeyim, harika oyun arkadaşlar yani dünyanın en iyi oyunu. Bir de arkadaşlar bu oyun güncellenmiş. Yani bildiğiniz güncellenmiş. Yok. Ana yıktılar. Hadi in. Ya onlar kale okçusu, onları öldürmeyin ya. Ay pardon. Hadi in, çabuk olun. Çabuk olun. Düşman takviye çağırdı. Oo, iki kişi öldü bizden. İki kişi birden öldü. Evet, iki kişi birden öldü. Şu anda yani ne yapacağımı bilmiyorum. Bana doğru geliyorlar. Bana doğru gelecekler. Ama ben pes etmeyeceğim.
Al sana. Abi bir kişi öldü bizden. Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Ne yapacağım? Al. Al sana. Al bakayım. Koş oğlum, koş, saldır. Koş. Şu zombiye de dikkat et. O zombi çok zehirli vallahi he. Çok dikkat et şu zombiye. Koş. Ben de şu okçuların şu heykeli yıkayım arkadaşlar. O heykeli zaten çok az kaldı. O heykeli de ben vuracağım. Hadi in. Hadi in, hızlı olun. Şu madenciyi de ben vurayım bari. Al. Uy. Al. Çabuk olun. Zehirden dolayı ölüyorlar şu anda. Bu heykeli de ben halledeceğim gibi geliyor arkadaşlar. Harika oyun ya. Evet. Hadi Umut. Hadi Umut. Yapacaksın. O evet. Kazandık. Kazandık arkadaşlar. Evet. Bu adamı da yenebildik. <laughs> Şimdi arkadaşlar son bir savaşçımız daha kaldı. Onu yaptıktan sonra tacımızı alıyoruz. Yine söylüyorum, sizden tek isteğim videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Adamın elinde kupa var ya. Ben kazanacağım demek istiyor ama bu oyunda her zaman ben oynadığım zaman her gün hep ben kazanıyorum arkadaşlar. Vallahi kusura bakmayın. Yani böyle çok kötü oldu Süper Ton'un resmi ya. Alamıyoruz. Yo yo, bunu almayalım. Aa, bu sefer altın hücumu. Tamam, altın hücumu, çok dikkat etmek lazım ona. Bizim de saldıralım. Şunu ben alayım. Okçuyu, aman kılıççıyı. Şimdi onların şeylerini ben öldüreceğim arkadaşlar. Bakın adam gelmiş bizimkilerin bir tanesini öldürmeye çalışıyor. Gel bakayım. Evet, o adamı şu anda ben öldürdüm. Gel sen buraya. Al buraya. Tamam. Siz de şunları halledin bari. İki kişiyi birden öldürdüm arkadaşlar. Şu anda bizimkiler de yani madencileri öldürüyorlar arkadaşlar. Al sen de. Hemen gitmeden şu iki kişiyi de öldürelim. Alın. Aa, öldüremedim. Evet, hadi. Hadi biz kazanacağız. Biz kazanacağız. Kazanamazsak mahvoluruz. Oo, iki kişi birden öldü bizden. Ben en iyisi bir tane şey aldım. Dev aldım arkadaşlar. Oo, altın. Aa, ben de öldüm. Allah kahretsin, ben de öldüm. Şunları kale okçusuyla hemen halledeyim. Ben de şu devle kullanırım arkadaşlar artık. Yapacak bir şey yok çünkü. Dev gelsin. Ben şimdi o şu devlen ayakla vurayım ki ölsünler.
Gelin bakayım siz buraya. Al sana. Bu adam da öldü. Şimdi arkadaşlar ben sizin için şu ok heykelini, aman yani şu kılıççı heykelini kendim yıkmayı başaracağım arkadaşlar. Bir zombi çıktı şuradan. Hop. Buraya geçmek yasak kardeşim. Buraya geçmek yasak. Al bunu. Oğlum sen kimi öldürmeye başarıyorsun? Beni kimse yenemez. Al bakayım. Al sen bunu da. Evet. Tamam, şu ayakları da vuralım. Bu iş tamam o zaman. Hadi. Ben hemen halledeceğim. Halledeceğim. Ana. Meriç geldi arkadaşlar. İyileştirme birliği geldi. Evet. Kazandım. Kazandık. Kazandık arkadaşlar. Yani kendim başarabildim arkadaşlar sadece de bundan. Her bizden kişiler öldüğü için ben de devlen kendim yapmak zorunda kaldım arkadaşlar sizin için. Evet, bu da bitti. Şimdi tacımızı alalım. Evet, aldık. Şimdi buradan çıkalım. Şimdi şu büyücü yerinden ne alalım? İlk önce şu kostümleri göstereyim size. Bir dahaki videoda arkadaşlar şu kostümü almayı düşünüyorum. Böyle hangi kostümdü o? Aman. Şu heykeli almayı düşünüyorum arkadaşlar. Meriç heykelini almayı düşünüyorum. Şu büyülerden de birazcık bir şeyler alalım. 40 şeyim var. Bunları alalım biz bir tane. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Sizden tek isteğim videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Bugün de ben böyle bir çöp adam savaşları diye bir video çekmek istedim arkadaşlar. Devamı gelsin istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.